O tam o dakikayı nasıl tuttu ben bilmiyorum işte ya.
Ay anasını satayım ya.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kardeşimi mutlu ediyorum. Ensar'a kramponunu aldık arkadaşlar.
Abi çok güzel, ilk defa bir orijinal kramponu oldu.
Fethettik ya oraları.
Ama nasıl mutlu ediyorum? İlk öncelikle ona en sevdiği oyuncunun ve tuttuğu takım formasını aldım. Ensar'ın en sevdiği,
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
bak yaşı 12 ama en sevdiği forma böyle nostalji formalar hocam. Bu Haaland Malant yok onda. Alex, Hacı, ne bileyim işte kim var işte Van Hooijdonk. Hep onları seviyor. Arkadaşlar bugün konumuz ne biliyor musunuz? Bugün kardeşime krampon alacağım. Ayrıca ona bir tane forma aldım. Şimdi şu anda okuldan çıksın ve yanına geçeceğiz. Arkadaşlar video geçmeden öncesinden tek bir ricam var. Videoya hype atmanız. Yorumlar kısmında böyle yana çevirdiğiniz zaman hype var. Hype'a tıklamayı unutmayın. Ayrıca de videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Şimdi Ensar'ın okuldan çıkmasını bekleyeceğiz. Bunu da bir hediye paketine koyuyoruz hocam. Sonra buradan Vın kramponu almaya AVM'ye geçiyoruz arkadaşlar. Ensar gelince görüşürüz. Ensar'ı aldık arkada. Nerede lan o? Buradayım. Okuldan aldık apar topar şu anda krampon almaya gidiyoruz bir AVM'ye. Ensar bir de sana önce bir hediyem olacak ha.
Ne hediyesi?
Sürpriz orada arkada var. Onu da direkt orada açarız hocam şu an.
En-Nesyri mi?
Ben bilmiyorum, ben bir şey demeyeceğim. Sana bakacaksın ama bence çok mutlu olacaksın. Ki arkadaşlar Ensar benden bayağıdır böyle bir şey istiyordu. Denk geldi, aldım ben de. Umarım beğenirsin. Bakacağız arkadaşlar, şimdi AVM'ye gidiyoruz, orada tekrardan kamerayı açacağız. AVM'ye geldik. Ensar'cığım ilk olarak sen hediyeni aç istersen, ben sana bırakıyorum. Sen hediyeni aç, ben de bir şey anlatacağım.
Bismillah.
Arkadaşlar bu arada şu anda oruçlu olduğum için çok bir düştüm bir anda. O bende ne oldu bilmiyorum yani. Modum biraz düşükse arkadaşlar oruçlu olduğum içindir. O yüzden kusura bakmayın ve hediyesine geçelim.
Oha.
Ay.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Vallahi ben gittim. Cengiz'de videosu vardı ya, oradan bunu bulduk.
Teşekkür ederim. 2007. Alex olması birazcık mutlu etti beni.
Şimdi ben tut sen de önden. İki tane var bu arada. Bir tanesi direkt böyle aynen 100.
Şerefli.
yıl bu. Detaylara baksana hocam bak.
Efsaneler bunlar.
Full efsane hocam.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Tamam güzel. Arkadaşlar şimdi asıl hediyemize geçiyoruz.
Evet.
Krampona geçiyoruz. Haydi bakalım. Orada fiyatları bilmiyoruz. İnşallah fiyatlar çok yüksek değildir yani. Biz de zengin değiliz sonuçta değil mi?
Ama o zaman 3000 gelirse ikincisini çeker misin?
3000 like gelirse part 2'sini yaparız. Hatta daha pahalı kramponu aldık.
Tamam.
Zaten
Kanka 15.000 kişi izlese, herkes bir like atsa 15.000 like oluyor.
bence de herkesi bir like attı zaten. Şu anda ilk partisi geldi.
Yani.
Hatta belki de takipçilerimizi alırız bu seriye.
Evet.
Olabilir yani.
Bravo Burak.
Niye olmasın?
Ben alkışlarım abi.
O zaman
Bravo be.
orada görüşürüz arkadaşlar. Mağazaya geldik. Krampona buradan ne alacaksın? <laughs>
Alıyorum ben bunu. Abi şaka yaptım.
Forma aldık oğlum. Doy artık lan. Daha dün forma aldık. Bunu mu beğendin?
De bunun numarası.
Bak numarası hepsinin var. Fiyatları ucuz lan. Ensar bunu seçti. Şimdi bunun bakalım ayağına göre bir numarası var mı? Ensar bir tane daha krampon seçiyor. Tiempo. İkisine deneyecek, bakalım hangisi olursa artık onu alacağım.
Orijinal diye bakabilir miyim?
Çingeneyiz kızım, ne oldu?
Çingeneyiz kızım, ne oldu?
Şimdi tekrar çıktık AVM'den. Niye derseniz de anlat abi sen.
Ayağımı çok rahatsız ediyordu.
Evet, bir de bir numara büyük değil mi sana?
Evet.
Şimdi gideceğimiz yer 30 numara varmış. Umarım buluruz ve alırız. Bakalım, geçiyoruz haydi. Evet, AVM'lerin köpeği kopeği oldu arkadaşlar. İkinci AVM'ye geldik. İnşallah burada buluruz. Lütfen beni gezdirme. Burada al artık.
Büyük bir AVM
İnşallah bulursun. İnşallah ayağına göre burada var bu arada, ben baktım.
vardır ya.
Belki daha da iyisini buluruz kramponu. Farklı bir krampon alırız, belli olmaz yani. Aha Ensar sen şunu alalım gel.
Ben bunu gelecekteki çocuğuma düşünüyorum.
Ya ne geleceği daha 10 yaşındasın ya. Neyse ben krampon alıp geliyorum hadi.
Bunu bir de sahası lazım.
Ha?
Sahası.
Sahası mı lazım? Niye?
Yoksa nasıl önce hani espri anladın mı?
Anladın mı kanka espriyi?
Hani
Bu biraz büyük buna ya.
Oğlum seneye de gel kanka, siz ne abarttınız?
Ama çocuğun rahatlığı yani, benlik bir sıkıntı yok. Sen okeysin.
ben şu an nedense bir güzel geldi de bir sahasını bir denesem.
Sonuçta şimdi dar alsam seneye giyemezsin. Kramponda bu arada arkadaşlar baş parmak kadar boş kalması gerekiyor mesela gel. Şu kadarcık bir boşluk var ama bence gayet iyi. Okey diyorsan sağında çağır, sağında getireceğim.
Getir.
O bana emir veriyor ya. Zaten başım ağrıyor şu anda.
Koş.
Zar şu video çekiyorum arkadaşlar. Şu an başım var ya çatlıyor yani.
Bağırma, kafam çatlıyor.
Arkadaşlar artık hani güleceğim yani. Abi 3. AVM'ye geldik. Başım ağrıyor. Ya bildiğim var ya yani çok kötüyüm şu an. Yani bunu da dile getirmek istiyorum sürekli ama vallahi kötüyüm yani. Şu an iftara tam 40 dakika falan kaldı.
Bu arada biz neden kötü olduğumuzu açıklayalım. Sabah benim videom vardı.
Evet, sabah 8'den beri oruçlu ve ayaktayız.
8'de kalktık arkadaşlar. Evet.
Şöyle koskocaman bir alan vardı. Biz ne yaptık? Yolun kenarına park ettik. Çünkü niye? Konum yanlıştı. Ensar'a kramponunu aldık arkadaşlar.
Abi çok güzel, ilk defa bir orijinal kramponum oldu yani.
Fethettik diyorlar.
İlk defa orijinal krampon olmuş. Keşke benim de böyle bir abim olsa bana da alsaydı.
Teşekkür ederim. Ben olurum sana abi, sıkıntı yok.
Ama maalesef. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen yarın bu kramponları denemeye çıkıyoruz ve size 2 saniye bize bir gün bekleyeceğiz. Haydi bakalım şimdi krampona denemeye geçiyoruz.
2 gün sonra tekrardan buradayız. Bizim sahaya geçecektik normalde. Orayı çok istiyordunuz. Orası dolu olduğu için ve çok ses olduğu için buraya geldik. Hocam kramponun ayağına çektik. Mükemmel gözüküyor. Hatta dün bir evet, Suriye'ye karşı maç yaptık.
Evet. Suriyeliler maç yapıldı.
Ama orada fazla oynamadın.
Evet.
Ama alışacaksın krampona bu arada.
Alışacağız. Daha yeni yeni evet.
Birkaç hafta daha giy anca alışırsın. Sen ne top sektirken zıplıyorsun?
Bilmiyorum, öyle daha güzel oluyor.
Ne daha mı güzel? Şöyle yapacaksın. Oturduğunda şöyle. Aa böyle yapacaksın.
Ama sen profesyonelsin, ben o kadar iyi değilim ki.
Böyle böyle. <laughs> Oğlum ben ilk defa öyle bir stil gördüm. Şut çektin, çalım hareketleri yaptın. Hissiyat nasıl? Ayağın rahat mı? Nasıl hissediyorsun?
Rahat da birazcık kendimi uzun hissediyorum çivili olduğu için.
Havada mısın yani?
Ya evet, 1 santim 2 santim sanki.
Normal oğlum, sen topuklu gibi düşün yani, bunda bu çivili bu, anladın mı?
Yani.
Normaldir. İlk kez krampon ve orijinal krampon giydiği için çok normal onlar bence.
Evet.
Zaten krampona bir 2-3 hafta anca alışırsın.
Bence bir seneye alışırım ya. 2-3 hafta az.
Yok 2-3 hafta anca. Biz de onları yaşadık o yüzden. Şimdi sen vs atalım bakalım kramponların faydası var mı yok mu göreceğiz.
Tamam.
Kaçta bitsin sen söyle, tek kale.
58.
Ne alaka şimdi?
3'te bitsin arkadaşlar.
5 5 5 olsun.
5 çok oğlum, oruçluyuz.
5 bir şey olmaz.
Tamam 5'te bitsin arkadaşlar, geçiyoruz VS'ye. Abi oruçluyum, fazla koşamam abi.
Tamam.
Aa! Oğlum bastı lan. Faul yok mu? Ayağım bastı. Düştü krampona bastı ayağıma. Bak çalımı izle. Icma.
Buraya gelen Site Maxim için.
Aa evet lan doğru arkadaşlar. Bu arada bu sahaya Sait Maxim gelmiş ama biz yoktuk maalesef. Bana demeden herkes yazmış. İnşallah bugün denk geliriz Maxim'e. 2-0 mı oldu? 2-0.
Al başla.
2-1. Şov zamanı 2-2 oldu. Oha oğlum çok sert lan bu. Çift yaratır insan çift. Sağdan soldan geçti. <laughs> Yapacak bir şey yok. Adam hızlı beyler. 3-2 mi oldu? Son 2 gol hadi. Herhalde kramponlar işe yaramış kanka bunu. Vallahi topu görmedim nereden geçtiğini. 4 mü oldu? O zaman Max'tan yapalım sana abi. Alan Sayın. Alan Sayın. Evet.
Ah! 4-2 bırakmak yok. Oruçluyuz ama olsun yani. Yesene oğlum. Hep harçlarımı yapma lan. Arkadaşlar dim damağım kurudu. Aa çok kötü. Sabah sabah var ya hiç enerjik değilim ya. Çeviriyoruz 4-4. Atan kazanıyor. Geri geldik. Ama yordu hocam ya. Ah! Oğlum bu çok sert oynuyor lan. Canavar gibi oğlum. Mahalle maçlarına böyle oynamıyor lan.
Oğlum sakin ol lan.
Bir şey yok oğlum be. Tamam gel kullan. Nasıl atacaksa oradan. Ah! Ah! Djiku. Yes. Ah! Ah! Korktu korktu korktu.
Yo.
5-4 yendi, yapacak bir şey yok. Avans verdik. Küçük diye. Bizi yordun ya oruçlu oruçlu var ya. Arkadaşlar vallahi video bu kadardı. Biz de sabah körüne çıkıp oruçlu oruçlu burada. Hava da güneşli, çok sıcak, çok zorlu bir. Ben ne diyorum ya? Sen kapat hadi.
Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de hype atsınlar.
Hype atın, bir de bildirimleri açın arkadaşlar.
Evet.
Tamam kardeşim.
Ensar'a daha çok krampon ve daha iyi krampon almak istiyorsanız da like atıp abone olun. Hatta belki bir gün izleyici de alırız değil mi? Belki bunu seri yaparız krampon alın diye değil mi?
Sıkıntı yok, alırız.
Güzel olur bence.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar, görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.